Merhaba arkadaşlar, hepiniz BUBBU'NUN restoranına hoş geldiniz. Oo, herkes paraları bırakıyor bakıyorum da. Toplayalım şöyle. Merhaba Baykuş, merhaba Timsah. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz müşterilerim. Tabii ki hemen sana bir spagetti, sana da bir dondurma getiririm. İyi, paspasın tozuna bak. Masaları silmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Bak sinirleniyor Bubu hemen. Tamam Bubucuğum, temizliyorum. Tamam, neresi başka kirli? Ay her yeri de kirli bırakmışız arkadaşlar, çaktırmayın. Tamam tamam, hemen yemeklerimizi yapıyorum. Domatesli makarna gelsin. Ben çok severim arkadaşlar domatesli makarnayı. Yeni yemekler açılacak mı bizde? Bu hazır. Yanına da ne verelim? Mayonez verelim. Zaten domates ketçaptan yapılıyor. Şey, ketçap domatesten yapılıyor. Yanlış söyledim. Tamam, dondurmamızı da yapacağım. Ahududulu dondurma geliyor. Ve yaşasın, yaz gelsin de dondurma yiyelim arkadaşlar. Dondurmayı kim sevmez ki? Herkes sever bence. Üstüne de çilek koyduk mu mis gibi dondurma. Ay keşke üstüne bir de çikolata koyabilsek. Yok mu çikolatamız Bubu? Çikolatamız yok galiba. Sosis ve tavuk. Pizza ve çay. Tarçınlı. Yine pizza. Tamam, bunları da vereceğim. Sakin ol. Sakin dedim Bubu, bana kızıp durma. Yapacağım. Ne kadar söyleniyor arkadaşlar. Sürekli dır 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 dır. Pişiyor sosisimiz, tamam. Sırada tavuk var. Tavuğu da yapacağız. O da baykuşundu galiba. Yanına da ketçap mayonez koyalım arkadaşlar. Hatta şu bir tane sos var, ondan koyalım. Bak bundan işte. Bu hazır. Sıradaki tavuk muydu sırada? Evet bak doğru bilmişim. Dev gibi bir tavuk. Kocaman ya. İki kişi doyar bundan. Acaba tavuk değil de hindi mi bu? Harika görünüyor. Sıradaki harika sucuklu bir pizza. Hem sucuklu hem zeytinli. Ay aşırı güzel görünüyor arkadaşlar. En sevdiğim yemek benim pizza. Uy, buna çok güzel ketçap mayonez yakışır.
Kimler pizza seviyor? Pizza sevenler videoyu beğensinler. Ben çok seviyorum. Sıradaki çay. Tarçınlı çay. Hasta olanlara içilir. Grip olanlara limonlu tarçınlı çay içilir arkadaşlar. Kimler grip? Onlara bu çaydan yapacağım. Yanına da ne koyalım? Nane koyalım. Nane nane koksun. Tamam. Keşke limon olsaymış yanına koymalık. Bu pizza, ananaslı pizza hiç sevmem. Pizzaya ananas koyulur mu arkadaşlar? Ananas meyve olarak yenir ya. Biberli ve ananaslı. Biberi severim ama ananas sevmiyorum. Pizzanın içinde sevmiyorum. Meyve olarak çok seviyorum. Al bir de cips koyayım üstüne. Hepsini bir yiy kıtır kıtır. Daha neler değil mi? Son. Çikolatalı çilekli pankek. Pıt pıt pıt. Şekerler geliyor. Geçen sefer çilek günüydü arkadaşlar. Her şeyi çilek katmıştım. Bu sefer şeker günü. Evet bubucuğum, dağıtıyoruz. Oo, ne kadar sevindiler yemeklerine. Seninkini de vereyim. Bunlar kimin? Bu da senin. Afiyet olsun. Paraları mı toplayalım bubucuk? on yedi olmak üzereyiz sanki arkadaşlar. on altıyı dolduruyoruz. Sen ne istiyorsun? Sandviç. Başka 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 bunlar daha yiyorlar. Sen de şiş kebap istiyorsun. Hemen önce sandviç yapalım arkadaşlar. Şundan. Ay domatesli soğanlı sandviç harika görünüyordu. Hmm. Üstüne mantar koydum. Mantarı da yesinler. Sıradaki şiş kebap. Ay çok güzel. Ben olsam herhalde BUBBU'NUN restoranında mutlaka şiş kebap yerdim arkadaşlar. Bir de pizza. Aa Bubu neden hamburger yapamıyoruz biz? Hamburger de yapalım. Hop, dev gibi bir kebap geliyor. Yanına da hadi bir de tatlı koyalım. Kruvasan koyalım bir de yanına, çikolatalı hem de.
Yay!
Verelim bunları bubucuğum. Yay. Sana da yemeğini verelim penguen. Afiyet olsun, bak tatlı bile getirdim yanına. İyice de temizledik masayı. Galiba on yedi olmak üzereyiz arkadaşlar. on yedide ne açılıyor acaba? Tamam, toplayacağım. Afiyet olsun. Sıradaki ikisi de, yo, biri kahve, biri dondurma. Spagetti. Sandviçler. Soğanlı benim sevdiğim sandviçleriniz. Yaşasın, patates kızartması geldi.
Ya bu çok güzel. Ha, çok sevindim. Patates kızartmasına da bayılırım arkadaşlar. Bakın istiyor bile benden elma dilim patates. O da soğan halkası istedi. Soğan halkası ve patates. Yaşasın. Herkes patates istedi arkadaşlar. Önce şunları yapalım. Önce kahvemizi yapalım. Ya patates kızartmasını sevmeyen var mı arkadaşlar? Bence yoktur. Hop. Kahvemiz hazır. Yanına da tabii ki kruvasan koyalım. Tatlı çok yakışır buna. Sıradaki. Evet. Dondurma çikolatalı hem de. Dev çikolatalı bir dondurma istiyorum. Üzerine de çilekleri dolduracağım. Geliyor. Herkesin hayalindeki dondurmayı bu bu yapıyor arkadaşlar. Hem çikolatalı hem çilekli. Üstte çilek dolu. Şimdi iyi izleyin. Hop. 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 Ya çikolatası görünmüyor bile. Çok güzel oldu. Sıradaki harika bir spagetti geliyor. Pesto soslu, peynirli, fesleğenli. Of. Hii, aşırı güzel bir sosu var arkadaşlar. Cipsle beraber yesinler. Sıradaki. Evet, sıra geliyor patateslere. Sandviçlerden sonra patatesler geliyor arkadaşlar. Hop. Tamam, hızlıca yapacağım ki sıra patateslere gelsin. Hadi hadi diğer sandviçi de yapalım. Yetişsin hemen şu soğanlı domatesli en sevdiğim, bir de yumurta olsaymış içinde. Harika. Bu vegan şey herhalde. Ee, bir de içine de ketçap mayonez koyalım. Tamam. Sıra patateslerde. Çok heyecanlıyım. Önce şu çedarlı patatesten yapalım. Bundan. Fritözde kızartıyoruz. Bol yağın içinde. Oh harika. Soslarını da dök, baharatlarını. Buna ne yakışır ki? Ketçap mayonez yakışır tabii ki. Yanına koyalım tabağın. Sıradaki soğan halkası çıtır çıtır olmalı. Uy. Hazır. Oh. Aşırı güzel. Çıtır çıtır görünüyor arkadaşlar. Buna herkes bayılır. Sıradaki bir soğan halkası daha.
Hey hey, bubucum çok lezzetli görünüyor. Çıkartıyoruz. Kıtır kıtır ya. Hadi hadi hadi. Ketçap, mayonez. Son patatesimizi de yapıp servise çıkacağız arkadaşlar. Çıtır çıtır bir patates incecik dilimlenmiş. Ya patatesi sevmeyen var mı? Herkes bana bir beğeni atsın şimdi bu harika patatesler için. Oy. Hı. Tamamdır. Bu ne çok siparişim var arkadaşlar. Yemeklerinizi verelim. Yey, bence de yey. Hadi afiyet olsun. Bol çilekli bir dondurma. Harika kızartmalar. Sandviçlerin güzelliğine bakın ya. Çok güzel olmalı. Kıtır kıtır yiyorlar. Değiştirebiliyoruz. Pembiş olsun mu? Eflatun mu olsun? Pembiş olsun biraz. Bu, bu bitirdi bile oradaki kedicik. Beğendin mi köpek? Parayı da bıraktı. Tavşancık afiyet olsun. Arkadaşlar on sekiz olunca ne açılıyor? Hediye var. Ne hediye var bilmiyorum. Daha sonra da milkshake açılacak. <gasps> Milkshake için sabırsızlanıyorum. Hadi gidin artık, yeni müşteri gelsin. Tamam. Ne çok para bırakmışlar bunlar. Bakalım. Tamam, topluyorum. Harika gıcır gıcır oldu. Daha mı var para? Her yerde paralar. Sana da havuç kızartması. Hemen yapıyorum. Çay ve çay. İki tane çay. Siz? <gasps> Bu ne kızartması? Havuç kızartması istedi tavşan. Pankek ve soğan halkası. Tamam, yapıyorum bu. Bu ya ne kadar sinirlisin. Havuç kızartması geliyor. Harika havuç dilimleri kızarıyor şu anda arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu. Kopkoyu bir turuncu oldu. Bunun yanına cips çok güzel gider. Oh! Sıradaki. Bakıyorum çay. Limonlu tarçınlı çay. Bir de çilek çayı vardı değil mi siparişimiz? Ay bunun içine bol bol limon sıksalar keşke. Neyse böyle olsun. Kaşık koymalıydık yanına, tüh. Sıradaki çilek çayı.
Geliyor. Harika. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Harika bir şey kızartması. Bu ne kızartması? Bundan. Ha, kıvrım patates bu. Neydi bunun adı? Burgu burgu böyle patates. Kıvır kıvır. Ha, bakın. Çok güzel spagettiye benziyor aynı ama patates kızartması. Ve çıtır çıtır. Evet, sıradaki. Son siparişlerim arkadaşlar bunlar. Kahve istiyorlar. Hemen yapıyorum. Kahve içmeye gelmiş buraya. Hoş gelmiş. Tamam. Sıradaki. Yine bir havuç kızartması. Yine bunu tavşan mı istedi acaba? Ay bu, bu bir tek hamburger yapamıyoruz. Onu da yapabilsek çok güzel olurdu. Ne koyalım bunun yanına? Şu sostan koyalım. Sıradaki peynirli makarna. Hmm. Arkadaşlar kim sevmez makarnayı, patatesi? Ben galiba bunları göre göre acıktım. Harika görünüyor. Bakalım, iki siparişim kalmış. Yaban mersinli pankek. Waffle'a benziyor hatta. Şeker zamanı. Yıldız yıldız şekerler geliyor üstüne. Yaban mersinlerinin güzelliğini gördünüz mü? Kıvrım patates.
Yeah.
Cızır cızır ya, cızır cızır pişiyor. Pıtır pıtır patlayarak. Acılı sos döktük galiba üstüne minik minik. Tamam. Şimdi artık bunları dağıtmaya çıkıyoruz. Çaylarınız hazır. Bu tarafta da müşterimiz var. Senin siparişini almayacağım çünkü bugünlük bu kadar yeter. Çok fazla yemek yaptık arkadaşlar. Dev gibi çalıştık. Atom karınca gibi çalıştık. Süpersonik gibi. Arkadaşlar ben bugün BUBBU'NUN restoranında çok eğlendim. Biliyorsunuz ki çok seviyorum zaten. Eğer siz de eğlendiyseniz kanalımı be- kanalıma abone olun, videolarıma da beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.